Materyal Tarımsal Girdiler TEMALI Corteva, Incorporated Corteva AgriScience olarak da bilinir. Bağımsız bir kamu şirketi olarak ayrılmadan önce DowDuPont'un tarım birimi olan büyük bir Amerikan tarım kimyasalları ve tohum şirketidir. DowDuPont, Corteva adını Şubat iki bin on sekizde kalp ve doğa anlamına gelen kelimelerin birleşiminden türetildiğini söyleyerek duyurdu. Corteva, hissedarlarına hisse verir. Mosaic Company, Florida, Tampa'da bulunan ve çeşitli uluslararası dağıtım ağları üç ve Mosaic Fertilizants aracılığıyla fosfat, potas madenciliği yapan ve gübre için üre toplayan bir Fortune beş yüz şirketidir. dört A B D'nin en büyük potasyum ve fosfatlı gübre üreticisidir. C F Industries Holdings, Incorporated, Chicago'nun bir banliyösü olan Deerfield, Illinois'de bulunan, amonyak, üre ve amonyum nitrat ürünleri de dahil olmak üzere tarımsal gübrelerin A B D'li üreticisi ve dağıtıcısıdır. üç. bin dokuz yüz kırk altı yılında Merkez Çiftçi Gübre Şirketi olarak kurulmuştur. İlk elli altı yıl boyunca Bölgesel Tarımsal Tedarik Kooperatifleri Federasyonu'ydu. C F daha sonra ortaklaştı ve halka açık bir şirket haline geldi.
F M C Corporation, bin sekiz yüz seksen üçte bir böcek ilacı üreticisi olarak ortaya çıkan ve daha sonra diğer endüstrilere çeşitlenen Philadelphia, Pensilvanya merkezli bir Amerikan kimyasal üretim şirketidir. Çelişkili, bin dokuz yüz kırk birde A B D'nin iki, alt çizgi alt çizgi alt çizgi F M C, dünya çapında yedi bin kişiyi istihdam ediyor ve iki bin on sekizde dört virgül yedi milyar A B D doları brüt gelir elde etti. K artı S A G eski adıyla Kali und Salz G M B H, merkezi Kassel'de bulunan bir Alman kimya şirketidir. Şirket, gübrede kullanılmak üzere Avrupa'nın en büyük potasyum tedarikçisi iki ve dünyanın en büyük tuz üreticisi Morton Salt'ın satın alınmasından sonra. üç. Firma ayrıca magnezyum ve kükürtten elde edilenler gibi diğer mineral gübreleri de üretir ve dağıtır. K artı S, dünya çapında yaklaşık on beş bin çalışanıyla iki bin yirmi ağırlıklı olarak Avrupa, Kuzey ve Güney Amerika'da faaliyet göstermektedir.